Fatih abi sende ses var. Oh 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 önümüze bak
Gelenler var.
Evet, ses var bende.
birader.
Ha.
Sıçtık burada. Biz hep ölüyoruz var burada.
<laughs> Sola iniyorum. Bana yine iki kişi tutturdu çatıyı çünkü.
Yakın oynayalım.
Kerem abi yine baltaladı birini. Ah be, Kerem abi bitirdiler.
Get the dog tags and help them return to the battle.
Şurada bir kişi.
Birini düşürdüm orada.
Bitirdim birini.
Yanımda biri var.
Birini daha bitirdim.
Hadi hep beraber Kerem abi künyeyi almaya. Kaan.
Geliyorum bir saniye kanka. Canım yok. Etrafım adam. Bombayı kim attı ya? Siz mi attınız?
Ben attım ben.
Ben hiç hasar yemedim çünkü.
The revived flight will arrive in one minute.
Hadi Kerem abiye gidelim. Kerem abi nerede? Yukarıda mı? Yapma be.
Yukarıda.
Get the dog tags.
Aldım. Burada adam var önümde. Anasını satayım. Şey açana kadar. Sağda da adam var.
Chip terminal is almost ready.
Bana Grace, hadi bakalım. Sen bir git. Yallah tazik evine.
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives. Your teammate is on the revived flight. The safe zone is collapsing.
Adam var. Mermi manyağı ettim adamı anasını satayım. Şey bastı, holo bastı, hologram bastı herif.
Çatıda birini indirdim. Arkadaşları var burada. Sen bir öbür tarafa git bakayım yavrum.
Tuzağı biri patlamış.
Burada burada. Evin birinci katında. Ana binanın birinci katında.
Daha yaşayan var ha, dikkat edin. Şu evde bir kişi.
Onu düşürdüm Kaan.
Tamam.
Watch out. Bugs are coming.
Ulan her yere tuzak kurdum ya. Evin içinde olacak abi bir tane.
Airdrop has been delivered.
Ana, ana binada var bir tane ya, ana binada.
Aldım ana binadakini.
Hop önümde önümde önümde. Ulan sesi de duyulmuyor. Ninja mıdır nedir? Zırhım bitiyordu, zırh tazeleyeyim dedik. Dışarıda adam var hala.
Bunun arkadaşları var evet.
Kalabalık. Öldürdüm. Direkt öldü, yalnız bir kişi daha var sanırsam. Ya da onun şeyi olabilir. Bu direkt öldü ya. Hologramı olabilir.
A K yüz on yedi var mor.
Baş önümüzdekine bak.
Beni düşürdüler yukarıdan. Drop'un arkasındayım.
Ben de düştüm ya. Adam arkamızdaymış ki.
Return to the battle.
Ninja adam.
Halil beni tutsanıza.
Terminal is almost ready.
Acele beni tutun.
Tutacağım tutacağım tutacağım.
kırk can.
Adam ninjaymış.
Gelen var da ha. Kerem abi ses var. Arkada arkada arkada. Arkamızda yüz seksen. Tuttu kanka beni. Tamam.
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
İki tane yan yana drop var.
Dog tags have been scanned successfully.
Aynen.
Oo be ko ko ko
Your teammate is on the revived flight.
Üç tane var drop.
ko be ko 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 ko. Hadi gidelim. Helikopter geliyor.
Using adrenaline shot now.
Atladı, atladı, atladı.
Oha, roket attı bir anasını satayım.
Yok yok, helikopteri attı.
Helikopter attı da ne ara attı anasını satayım onu düşerken.
Adamlar var burada. Dropta.
Zombi attı biri. Palyaço var adamlarda bir tane.
Toplanalım, bir çok da aldık yine.
Hani Kerem abi, Kerem abinin yeri iyi mi? Kerem abi biz de oyna abi. Karşı dropta hava indirme attılar.
Changing mag! Cover me! Engaging the enemy.
Son mermi kalmış anasını satayım be.
The revived flight will arrive in one minute.
Yakın var, yakın.
Uçanları takip edin.
A full-fledged tank has been dropped.
Tank geliyor. Yakın var.
Yakına takla attırdım.
Uçanlar nereye gitti ya?
Allah, tam tepede, tam tepede birader.
Using first aid kit now.
Gördüm. Sağlam sıkıyor piç. Oo, bir de cikcik var adamlarda.
Enemy down.
Düşürdüm Kaan tepedekini.
Tamam. Ulan keşke uzun menzilli silah alsaymışım. Bir tane daha var tepede.
Enemy down.
Tamam, onu da indirdik galiba. Aşağıda da var, aşağıda. Tepenin altında.
Yok yok yok, inmedi inmedi, arkadaş kaldırıyor.
Düşürdüm onu. Oraya acil basmamız lazım yoksa kaldıracaklar.
Ben gidiyorum, hadi basalım.
Ben de gidiyorum, bir saniye. Can basayım.
Enemy eliminated.
Hadi.
Adrenalini yok ya, olsaydı.
Hadi. Önümde.
Kaan dur Kaan çok erken gittin. Çok kalabalık Kaan orası.
Give up. You can still return to the battle. Chip terminal is almost ready.
<clears throat> İki kişiler. Birini de kaldırdılar, üç.
Engaging the enemy.
Allah kahretsin ya.
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered. Your teammate has scanned your dog tags. Wait for the revive flight.
Geleceğim Fatih abi.
Sisçi var.
Skill chip ready for upgrade. Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Turuncu Atix vardı bir de ya. Adam benim dropta.
Using adrenaline shot now.
Ne güzel almıştım ya. Kerem öyle kaldı. Dondu kaldı Kerem.
Tank geldi tank.
Teammate has been killed. Get the dog.
dört saniye Kaan gelene kadar bekleyeceğim, sonra alacağım sizi.
You have returned to the battle.
We can land here.
Hadi dikkat et burada.
Fatih.
Benim olduğum yerde adamlar var.
Vallahi mı?
Hmm. Sis bombacısı değil mi de?
Benim önümde de adam var anasını satayım ha.
Geldi adam.
Engaging the enemies.
Pezevenk.
Kaan, Kaan bekleyeceğim biraz.
Kanka ben bekliyorum. Sıkıntı yok. Bende bir kişi daha var yalnız.
The revived flight will arrive.
Ben direkt gelince roket alayım ha.
Kaan geliyorum yanına.
Tank var dikkat.
Düş artık be.
Down to the last five teams.
Kaan yanındayım.
Adrenalin, adrenalin basın arkadaşlar.
Nerede adam?
Tank bir korsa boku yedik zaten artık.
Roket almam lazım ben.
Tank sıkıyor.
Skill chip ready for upgrade.
Oo Kaan iki tank birden Kaan.
Getting close to victory. Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Abi iki tankı nasıl almışlar ayrı ayrı ya?
Your teammate is on the revive flight.
Bunlar şerefsiz olunca alıyorlar bile de. Boku yedik buradan, ben zor çıkarım biraz.
Chip terminal almost ready.
Paso sıkıyor herif, alamayalım diye. Alamayalım diye paso sıkıyor herif anasını satayım zaten.
Gidiyor Kaan sağdaki bak.
The safe zone is collapsing. Get the dog tags. The last revived flight will arrive in one minute.
Son sefer elli yedi saniye.
Tamam kanki, alacağım seni.
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
Alan geliyor.
Ah Fatih abi.
Allah'ım ya.
Fatih abi nerede adam?
Fatih abinin yanında.
Salak ya.
Get the dog tags and help them return to the battle.
Lan ne güzel de şeyi roket aldıydım ya.
Nerede adam?
Tam önünde Kaan, gördün mü? Bak ipin orada, ipin orada önünde.
Gördüm, o da beni görecek şimdi.
Tank geliyor. Tank kaç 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 atla.
Kerem, Kerem'de zaten tank. Diğer tankı patlatmanız lazım.
Your teammate is on the revived flight.
Abi Allahu Ekber.
Vallahi hepsi ikisi de sana sıkıyor. Roket alabiliyor musun?
Ayva yedim. <laughs> Karşıda karşıda. Öl ulan öl. Halil senin orada. Ya nasıl ya?
Watch out. Bugs are coming.
Tank tarafına öldük. Tankınıza. Tövbe yarabbim.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Your teammate has been killed.
<laughs> Kerem şeyin içinde, tankın içinde.
<laughs> Birbirlerini vuruyorlar.
The safe zone is collapsing.
İkisi de yanıyor.
Kerem abi atla kaç.
A
Atla kaç Kerem abi geliyor.
Atlama abi, boş ver ya. Bunlar aynı takımdan galiba.
Your teammate has been killed.
Aynen.
Aynı takım. Vallahi patlatsan süper olurdu Kerem.
Oy var ya, bu tanklar çok tav ediyor beni son zamanlarda ya.
Roketle
Abi on iki kill aldım, yine tanklara yenildik ya. on iki, on, yirmi iki, yirmi altı, yirmi sekiz kill almışız, yine tanklara yenildik ya. İki tankı birden aynı takım almış. Onu patlatsam bu, bunu patlatsam bu. Ah ulan ah, iki tane gelmeseydi bir tane gelseydi var ya. Bir de pozisyon kötü kaldı. Herifler habire sıkıyor, mermileri de bitmiyor. Neyse, yapacak bir şey yok. İkinci olduk.
Bu tanklara acilen bir çözüm bulmamız lazım. Nasıl olacak bilmiyorum. Bir dahaki oyunlarda bakacağız bakalım ne yapabileceğimizi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.